Karnımız tok olsa da kim fırından yeni çıkmış, altın sarısı kızarmış, mis gibi tereyağı kokan su böreğine veya hafif nemli, yoğun kakaolu bir keke hayır diyebilir? Çikolata kreması kavanozunun veya şerbetli Türk tatlılarının çekiciliği tartışılmaz bile. Bazı yiyeceklerin karşısında, hatta sadece aklımıza geldiğinde dahi biz, biz olmaktan çıkarız. Adeta içimizde başka biri kumandamızı ele alır ve yiyeceğe gömülürüz. Bu durumu hayatımızın bazı dönemlerinde, günlerinde, saatlerinde daha fazla da yaşayabiliriz. Eğer fiziksel açlık veya kan şekerinizin oynaması gibi bedensel olarak ihtiyacınız olmadan belirli bir yiyeceğe aşeriyorsanız veya vazgeçemediğiniz bir ritüel varsa, o zaman o yiyeceğin bir duygu, bir tema, bir hatıra ile ilişkili olduğunu ve dolayısıyla giderilmemiş bir ihtiyaç ile bağlantılı olduğunu söyleyebiliriz. Örneğin her akşam bir bardak süt içmeden uyuyamayan danışanım ile o sütü kendisi küçükken vefat eden annesinin yerine koyduğunu keşfetmiştik. Danışanım o sütle içinde annesini özleyen küçük kızı besliyordu. Kimi zaman bilinçaltımızda beslediğimiz mutluluk ya da sıkıntı, üzüntü veya yalnızlık gibi bir duygudur. Kimi zaman ise o şekeri o anda yemekten başka hiçbir şeyi umursamayan içimizdeki huysuz çocuk. Ya da bu yiyeceğin bize kendimizi iyi hissettirmeyeceğini bilerek boş verip isyankar ergenliğimizi besleriz. Bu tip beslenmelerin sonunda kendini suçlulukla hırpalamak duygusu da hakimdir. Kimi beslediğinizin ve neden belirli bir yiyeceğe duygusal ihtiyaç duyduğunuzun farkına vardığınızda karar özgürlüğünüz doğar. Bir çanak dolusu çikolatalı dondurmayı eşinizden yeni ayrılmışken kendinizi reddedilmiş veya yalnız hissettiğiniz için yediğinizi biliyorsanız en azından o anki tercihinizin bilincindesinizdir. Bu tercih yanlış değildir, basit bir seçimdir. Sadece kendinizin, duygunuzun ve ihtiyaçlarınızın farkına varmaktır. Bu farkındalık buzdolabının kapısına bir daha uzanışınızda kendinize, bilinçaltınıza kimi beslediğinizi sormak için bir fırsat yaratır.